Herkese merhabalar arkadaşlar. Az önce makyaj yaptığımız videoyu umarım izlemişsinizdir. Ama like, abone atmayı sakın unutmayın. Giriş yapmadan önce bunu demek istedim. Şimdi ise yaptığımız makyajı temizliyoruz. O zaman şöyle, aslında Nivea'nın şöyle bir şeyi var. Kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Makyaj yaptıktan sonra bununla yüzümüzü temizleyebiliriz. Hadi o zaman temizlemeye geçelim. Evet. İlk baş şöyle bir pamuğu ıslatıp hemen geliyorum.
Çanakkale'nin şeyi var ya, pazar gibi. Kapalı pazar gibi. Sadece antika süs bilmem ne şeyler satar. Oraya gideriz Serap ya.
Evet, şimdi bununla yüzümüzü temizlemeye başlıyoruz. Şimdi gözlerini kapatmanı rica edeceğim.
Şey var mı? Resmi var mı kızın? Telefonum açılmıyor da.
<laughs> Kuzum benim. Ay.
Bende sadece şeyi vardır, profili.
Bu arada
Soyadı ne?
eğer ki
Bir şey söyleyeyim mi?
bir dakika aşkım, beş yüz tane like gelirse Ecrin'in saçlarını yapıyoruz da çekeceğiz. Bilginiz olsun.
Bir şey söyleyeyim mi?
beş yüz tane abone, bin tane de pardon beş tane like, bin tane de abone.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Efendim canım.
Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi makyaj yaparken e, bununla silmiştim, hatırlıyor musun?
Ha, ben bilmiyorum aşkım. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs>
Defne! Resimlerini koyuyor. Defne!
Evet, şu anda şey yapıyoruz.
Instagram, Facebook yok.
Güzelce kapat. <laughs> Ay çok da güzelsin ya. Arkadaşlar istediğiniz videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Makyajı çıkardık sayılır. Şimdi ise yüzümüzde kalıntı kalmasın diye şöyle bir şey süreceğiz. <laughs>
Ya olmuyor. Cuma.
Hmm. İsterseniz bunu diş macunu olarak da kullanabilirsiniz. Bu arada çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Sivilcesi olanlar. Ben de çok gıcık oluyorum şahsen. <laughs> Bunu diş macunuyla kapatabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey alıp bununla kapatabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Gel bakalım tatlım.
Beni rahat bırakın diyor.
Hoppa. Şunu da şöyle.
Dersleri için mi, dinlenecek mi? Dinlenecek.
Gideyim yapsın bakalım.
Bu şekilde kalıntı makyajları da temizlemenize yardımcı oluyor.
Peki portakal suyu da mı yaptın? Portakal suyu da ben de yapıyorum, güzel oluyor.
Evet, yeterince temizlendiğini düşünüyorum. Ki zaten temizlendi.
Çay koyayım mı çaya?
Şöyle sizin de kurutmasına da yardımcı olduktan sonra işimiz bitiyor. Evet. Şimdi hepinizi çok seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.